Hastanın kırk yaşından sonra e, midede ekşime, yanma, bulantı gibi şikayetleri varsa biz doğrudan endoskopi yapıyoruz. Endoskoplar sadece tanı amacıyla kullanılmaz, tedavi edici bir yönü de vardır. Özellikle kişide kalp problemi varsa, ritim bozukluğu varsa, iskemik kalp hastalığı dediğimiz durumlar varsa kardiyoloji konsültasyonu olmadan yapılmaz. Merhabalar, ben Profesör Doktor Orhan Tarçın, gastroenteroloji uzmanıyım. Bugün size sindirim sistemi endoskopisi ile ilgili bilgiler vereceğim. Sindirim sistemi endoskopisi nedir? İşin açıkçası endo demek iç, skopi gözlemek. Yani sindirim sistemini doğrudan gözlemek anlamına geliyor. Ama biz bunu yaparken sindirim sistemini flexible, esnek endoskoplarla ağızdan girerekten mide ve e, ince bağırsağa kadar giderekten gözlemleriz. Yine kolonoskopi denen yöntemle kalın bağırsağı gözlemleriz. Bir de arada ince bağırsak kalıyor altı metre. Onu gözleyen özel yöntemlerimiz vardır. Tek veya çift balon enteroskopi deriz. Başka bir yöntem daha vardır. Ağızdan girip safra yollarına ulaştığımız ve kısa adı E R C P olan bir yöntem. Ve biz bununla karaciğerin içine kadar girip safra yollarındaki tümör, taş veya diğer bazı hastalıkları tedavi edebiliriz. Sindirim sistemi endoskopisi hem tanı hem tedavi için kullanılır. Ee, özellikle hastanın kırk yaşından sonra e, midede ekşime, yanma, bulantı gibi şikayetleri varsa biz doğrudan endoskopi yapıyoruz. Ama kırk yaşından önce ise alarm bulgusu yoksa o zaman doğrudan endoskopi yapmıyoruz. Öncelikle ilaç tedavisi yapıyoruz. Düzelmezse endoskopi yapıyoruz. Tabii burada ne dedik? Alarm bulguları. Alarm bulguları önemlidir. Ağızdan kan gelmesi, makattan kan gelmesi, aşırı kilo verme, devamlı bulantı, kusma, bunun gibi şikayetler varsa yaşına bakmadan, hiç beklemeden endoskopi yaparız, gastroskopi yaparız, mideye bakarız. Ama aynı şekilde bir de kolonoskopik inceleme var. Kolonoskopi birçok hastalıkta yapılır.
Karında ağrı, açıklanamayan ishal varsa, ailede kalın bağırsak kanseri varsa, polip sendromları varsa mutlaka kolonoskopiyi yaparız. Ama hiçbir şikayeti olmayan da bile kırk beş yaşından sonra beş yılda bir kolonoskopik tarama yaparız. Çünkü kolon kanseri elli yaşından sonra yüzde beş oranında gözükmektedir. Ve biz kolonoskopik incelemelerle bu daha önceden kolon kanserine neden olan polipleri yakalayıp temizleyip hastayı kolon kanserinden koruyabiliyoruz. Aynı zamanda yutma güçlüğü olanlarda, yemek borusu hastalıklarında, yemek borusunda gıdaları yutarken takılma varsa veya göğüste yanma varsa aynı şekilde endoskopik incelemeler yaparız. Bir de bunun tedavi edici bölümü var. Yani endoskoplar sadece tanı amacıyla kullanılmaz, tedavi edici bir yönü de vardır. Terapötik endoskopi deriz buna ve sindirim sistemini e, bu endoskoplarla girdikten sonra iki milimetrelik bir çalışma kanalı vardır ve o iki milimetrelik kanaldan biz girerekten bazı aletlerle polip varsa, tümörel dokular varsa veya mukoza altı lezyonlar varsa ameliyatsız olarak kazıyarak çıkartırız. Veya pankreas kisti varsa bu endoskoplarla mideyi deleriz. Özellikle bu endoskopik ultrasonografi denen bir sistemle yapılır. Çünkü endoskopi içini görmektir sindirim sisteminin ama endoskopik ultrasonografi duvarın arkasını görmektedir. Ve mideden girip endoskopik ultrasonla pankreası gözetleyip hem pankreasta tümör var mı yok mu ona bakarız ama büyük pankreas kistleri, nekrozu varsa, iltihapları varsa mideyi delip arka tarafa geçip e, oradaki kirli dokuyu dışarıya alırız veya bazı tümörleri yakabiliriz veya kistler varsa tüpler yerleştirerek tedavi ederiz. Yani endoskoplar sadece tanı için değil, aynı zamanda tedavi etme amacıyla da kullanılmaktadır. Yine bazı darlıklar olur yemek borusunda, mide çıkışında, kalın bağırsakta. Bu darlıkların tedavisi için küçük metalik stentler vardır, tüpler vardır. Bunlar inceciktir, elle örülür ama sonradan siz bunu yerleştirdiğiniz zaman kılıfını çekince giderek büyür, darlıkları açmış olursunuz ameliyatsız olarak ve bu tabii ki hasta için son derece faydalıdır. Endoskopik işlemler esnasında narkoz dediğimiz yöntem uygulanmaz. Narkoz çok ağırdır. Fakat onun bir hafifi sedasyon deriz. Damardan küçük bir madde veririz. Hasta uyur veya kısmen uyanık olur ama hatırlamaz sonradan bunu. Ve e, kısmen böyle uyutulduktan sonra sedasyon dediğimiz yöntemle ağızdan veya makattan girerekten gastroskopi, kolonoskopi denen işlemi yaparız. Ama bazen çok ağır ve uzun girişimler oluyor. Örneğin endoskopik olarak tümör kazıma, rezeksiyon durumlarında genel anesteziye alıp ameliyathanede yaptığımızda olur. Ama bu bütün işlemlerin yaklaşık iki yüzde biridir. Yani çok büyük çoğunlukla hafif bir şekilde uyutmayla bu işlemler yapılır. Uyutmadan da yapılabilir mi? Evet, uyutmadan da yapılabilir. Ama biz bunu tercih etmiyoruz. Çünkü artık endoskoplar gelişti ve e, Bakma süresi, inceleme süresi uzadı ve hastayı daha rahat ettirmek için e, mutlaka uyutuyoruz. Ama halen uyutmayan, özellikle devletteki bazı hastanelerde uyutmadan bu işlem yapılmak durumunda kalınabiliyor. Çünkü vaka yükü çok fazla olduğu zaman uyutmak e, vaka sayısının azaltılmasına neden oluyor. Ama biz mutlaka uyutulması taraftarıyız. Çünkü çok rahat ve konforlu bir işlem oluyor. Eğer ki uyutulmadan yapılırsa hasta çok sıkıntı çektiği için işlem esnasında hepsi çekmez ama bazıları çeker ve diğer hastalara da endoskopinin ne kadar zor, ne kadar kötü bir işlem olduğunu anlatırsa bu sefer hastalar endoskopi olmaktan bu değerli tanı aracına e, kullanılmasına gitmek yerine uzaklaşmayı tercih ettiklerinden dolayı hastaların kötülüğüne oluyor. Bu aslında çok kolaydır, çok basittir. Hasta için bir saniyededir. Küçük bir madde verilir ve hasta uyur ve işlem ondan sonra yapılır ve biter. Endoskopik işlemler ne kadar sürer? Endoskopik işleme göre değişir bu. Endoskopi, örneğin mideye bakmaya biz gastroskopi diyoruz. Kalın bağırsağa bakmaya kolonoskopi, ince bağırsağa bakmaya enteroskopi diyoruz. Safra yollarına bakmaya E R C P diyoruz. Ama bir de endoskopik ultrason var. Endoskopların ucunda ultrason var. Ee, onunla çalışmaya da endoskopik ultrasonografik yöntem diyoruz. Her birinin süresi ayrıdır. Bir de ileri düzey endoskopik yöntemler vardır. Bunlar normal ve gastroskopi, kolonoskopi gibidir ama çok magnifiye ederek, büyüterek, özel ışıklarla boyatma yaptığı için daha uzun sürebilir. Ama klasik olaraktan bir gastroskopik işlem, yani mideye bakma beş on dakika arasında sonlanmaktadır. Kalın bağırsak işlemi de yaklaşık olarak kırk elli dakikada bitirilmektedir eğer polip yoksa. Ama hasta çok riskli bir hastaysa, geçmişte ailede kanser hikayesi varsa, hücre bozulmaları, metaplazi varsa, kalın bağırsakta çok riskli polipler varsa biz bu hastaların mutlaka magnifiye ileri düzey endoskopik görüntüleme sistemleriyle bakılmasını istiyoruz. Magnifiye sistemle iki yüz kata kadar büyütülerekten küçük kareler halinde e, araştırmalar yapıldığı için, inceleme yapıldığı için çok daha uzun sürüyor. Ama hasta için yine bir saniye küçük bir madde veriliyor ve uyutuluyor ve hiçbir şey hatırlamıyor. Evet, magnifiye ileri düzey endoskopik sistemlerle daha uzun olabilir ama hastanın üç yıl, beş yıl, on yıl sonra başına gelebilecek bazı hastalıkları bu şekilde siz öncesinden tahmin ederek bu magnifiye özel ileri düzey endoskoplarla tanısını koyabiliyorsunuz. Onun için sürenin burada çok önemi yok. Önemli olan hastanın taramalarının uygun bir yaşta, uygun bir şekilde hastalığına göre yapılmasıdır. Ve oldukça konforludur. Bundan korkmaya ve endişe etmeye gerek yoktur.
Endoskopik işleme girmeden evvel dikkat edilmesi gereken bazı şeyler vardır. Örneğin kullandığınız ilaçlar, kan sulandırıcısı kullanıyor musunuz? Tansiyon ilacı kullanıyor musunuz? Tansiyon ilacı kullanıyorsanız o gün almanızı tavsiye ederiz. Antidepresan kullanıyor musunuz? Bu da önemli, bunu söylemelisiniz. Kan sulandırıcılar kesilmezse ve endoskopi esnasında biyopsi alırsa kanama olabilir veya polip alınır, o gün kanama olmaz ama birkaç gün sonra kanama olabilir. Onun için bu hasta veya kardiyolojik bir problem varsa öncelikle kardiyoloji uzmanını görmesi lazım. Kan sulandırıcı kesilecekse onun yerine başka kısa süreli iğne tedavilerinin başlanması lazım. Sonuçta endoskopi öncesinde e, özellikle bazı e, yandaş hastalıkları olanların kullandığı ilaçları bir düzenlemek lazım. Gerekirse de kardiyoloji konsültasyonu veya akciğer hastalığı varsa onunla ilgili konsültasyonlar e, alınmalı. Peki endoskopi sonrasında ne yapılmalı? Endoskopi yapıldı. Endoskopi yapıldı. Eğer polip alındı, kan sulandırıcı verirseniz oradan kanama olur. Onun için birkaç gün boyunca bazı önlemler alınır. Veya endoskopi yapıldı, özel bir tümör tarama testi yapıldı, tümörler yakalandı erken evre veya polipler, bunlar çıkartıldı. O zaman tabanında bir boşluk kalacaktır. Biz bunları klipsleyerek kapatıyoruz, tabanına dikiş atıyoruz ama bazen de buradan mikro kaçaklar olabilir, özellikle dikiş atılmayanlarda. Onun için bir iki gün sonrasında, üç gün sonrasında o mikro çatlaklardan dışarıya e, sızıntı olur ve karın ağrısı olur. O zaman endoskopi esnasında özellikle sadece tanısal değil, yani tanısal olan da sadece iç yüzeyine bakıyorsunuz ama girişimsel, tedavi edici veya kesip biçmeli mikro cerrahiye benzer işlemler yapıldıysa sonrasında da ağrı, sızı, kanama var mı diye hasta bir müddet takip edilmeli ve aynı zamanda hasta bilgilendirilmeli. En ufak bir sıkıntı olduğunda hemen doktoruna başvurmalıdır. Ama girişimsel olan bu işlemlerde bile bu komplikasyonların görülmesi açıkçası artık çok nadirdir ve hastayı büyük ameliyatlardan, büyük problemlerden kurtaran çok özel yöntemlerdir sindirim sistemi endoskopisi yöntemleri ve bundan korkulmamalıdır. Özellikle kırk beş yaşından sonra Sağlık Bakanlığı'nın aldığı karara göre herkesin kolonoskopisini yaptırması gerek. Hayır, aynı zamanda risk faktörleri varsa bu kişide, ailede kanser veya işte çok alkol, çok sigara veya bazı diğer risk faktörleri, bu daha erken yaşlara çekilebilir. Yapılmışken de mideye de aynı zamanda bakılmasını tercih ederiz. Eğer ailede ileri çok fazla risk faktörü var ise o zaman hücre bozulmaları da varsa midede özellikle biz bunun ileri düzey endoskopik yöntemlerle milimetrik olarak taranıp hastayı risklerden ulaştırı, uzaklaştırılması taraftarıyız. Bir de şu var, pankreas kanseri olanlar, ailesinde pankreas kanseri olanların birinci derece akrabaları taranmalı ama özellikle endoskopik ultrason denen yutturulan ultrasonla mideden pankreasa bakılması çok tanı koydurucudur. Onun için pankreas kanseri olan hastaların yakınları çok dikkat edilmeli ve taranmalıdır.
Size sindirim sistemi endoskopisi hakkında bilgiler verdik. Şimdi sizden gelen soruları cevaplandıralım. Sindirim sistemi endoskopisi hangi durumlarda yapılmaz? Özellikle kişide kalp problemi varsa, ritim bozukluğu varsa, iskemik kalp hastalığı dediğimiz durumlar varsa kardiyoloji konsültasyonu olmadan yapılmaz. Yine akciğer problemleri varsa yapılmaz. Girişimsel işlemler yapılacaksa ve kanama pıhtılaşma mekanizmasında bozukluklar varsa e, yapılması önerilmez. Endoskopik işlemler her yaşta yapılabilir. Çocuklarda da yapılabilir. altı yaşın altında yapılır, iki yaşın altında da yapılabilir. Çünkü çocuklarda da kullanılan çok ince küçük endoskoplar vardır. Pedi- pediatrik endoskop deriz buna. Ama şikayeti olanlar varsa, özellikle e, hasta kırk yaşın üzerinde ise, sindirim sistemi problemi varsa, midede yanma, ekşime, bulantı, karında ağrı veya ishal gibi hiç düşünmeden e, endoskopi yaparız. Ama kırk yaşındaki bir hastaya önce ilaç verip sonrasında eğer şikayetleri ilaçla geçmezse endoskopi yapmayı tercih ediyoruz. Ama eğer alarm bulguları yoksa bir de hekim o anda kendisi hastayı görüp karar verir. otuz yaşında, yirmi yaşında, on beş yaşında da endoskopik işlem yapılmasına karar verilebilir. Aslında gastroskopi, yani mideye bakılacaksa endoskopi ile hastanın sabah kahvaltısı yapmadan direkt gelmesi yeterlidir. Özel bir hazırlığa gerek yoktur. Ama kişi kolonoskopi olacaksa o zaman bir gün önceden, iki, bazen iki gün önceden diyet alıp bir gün önceden yine diyete devam edip özel bazı solüsyonlar içeriz ki kalın bağırsağın içi tamamen temizlensin ve biz de rahatlıkla içini görelim. Ama bazen bu kalın bağırsak temizlik solüsyonlarını hastaların hepsi içemiyor. Bağırsağı yıkayan. Bazen bulantı olabiliyor ama bu çok da sık değildir. Ha o zaman içemiyorsa diğer ikinci ilaç, onu da içemiyorsa üçüncü ilaç, dördüncü ilaca geçilebilir. Ve sonuçta hastalar genelde yüzde doksan dokuz oranında e, bu kolonoskopik muayeneleri de uygun bir şekilde alıp temizliklerini yapıp kolonoskopiye de gelebilmektedirler. Endoskopik işlemlerin tekrarlanması ile ilgili iki durum var. Bir tanesi hastanın yaşı. Eğer hasta kırk beş yaşın üstünde ise beş yılda bir kolonoskopi yaptırmasını tercih ediyoruz. Ama Japonya'da kırk yaşından sonra herkes her yıl midesine baktırır, iki yılda bir de kolonoskopi yaptırır. Halbuki kalın bağırsak hastalıkları çok fazla Japonya'da görülmez. Türkiye ve Amerika'ya göre daha azdır. Ama onlar beş senede değil iki senede bir yaparlar. Neden? Çok daha erken tanı koymak istedikleri için. Ama Amerika Birleşik Devletleri'nde yine kırk beş yaşından sonra beş yılda bir kolonoskopik inceleme yapılır. Beraberinde gastroskopinin de eklenmesini biz tercih ediyoruz. Ee, bir de hani ne zaman yapılır? Hekim karar verdiği anda bu işlemler yapılır. Ee, çok düşünmemek lazım. Çünkü Çok üst düzeyde tanı koydurucudur. Endoskopik işlemin yerini ne mide bağırsak röntgeni, ne kalın bağırsak röntgeni, ne tomografi, ne M R yerini tutamaz. Çünkü sindirim sisteminin içindeki ülserleri bu sistemler atlar. Ee, bazı özel tümörel lezyonları atlar veya hastaya sıkıntı veren e, bazı özel hastalıklar vardır. Çölyak hastalığında üç yüz mikronluk villus dediğimiz parmaksı çıkıntıların kaybolması. Bunu hiçbir sistemle gösteremezsiniz. Sadece endoskopik olarak gösterebilirsiniz. O zaman bu sistemlerden uzak kalmayıp hekiminiz tavsiye ettiğinde mutlaka bu işlemleri yaptırmalısınız kendi sağlığınız için. Çünkü gerçekten çok faydalı, çok ileri düzey işlemlerdir ve hastalıklara çok erken tanı koydurur, çok faydalıdır. Sindirim sistemi endoskopisi hakkında bilgiler verdim. Hepinize iyi günler dilerim.